Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada bir hoş geldiniz de bitiyor ha. Podcast'leri böyle üst üste dinleyince bunun çok sıkıcı olduğunu fark ettim. Hani bir podcast'ten bir podcast'e geçiyorsun. Özellikle kısa podcast'lerde oluyor bu. Bunları yavaş yavaş bırakmayı düşünüyorum. Güncelleyeceğiz ufak ufak. Hatalarımızdan öğrenerek devam ediyoruz. Siz ne yaptınız? Hızımı aldım, güzel birkaç podcast böyle gidiyorum. Konularım da güzel. Aklıma gelmişken kafam böyle tıkır tıkır çalışıyorken dedim bu konulara falan bir yükleneyim. En azından çekimlerini falan yapayım. Bir süredir baktım böyle çok kalifiye bir video da atamamışım. Bu şekilde günde en az 2 video, 3 video atarak devam etmeye çalışacağım. Bu arada yeni bir teknik geliştirdim. Evet, trafik sıkıştı. Birazdan görüşürüz. Birazdan görüşürüz diye kapattım. Aradan 1,5 saat geçti. Hatta ben bu arada bir tane dizi izledim. Küçük bir trafik kazası olmuştu. Polis gelene kadar da elleyemiyorlar bildiğiniz gibi. Sanırım şirket arabası. Polis geldi, trafik açıldı falan diyene kadar 1,5 saat geçti. Dizi konusunda o kadar şanslıyım ki birçok kişinin başına vura vura keşke hepsini unutsam da sıfırdan başlasam dediği bir dizi var. Ben onu bugüne kadar hiç izlemedim. Ufak ufak sezon sezon devam ediyorum. Bugün rüyaların evrimsel süreçteki rolü hakkında konuşmak istiyorum. Başıma gelen birkaç tane olayı anlatacağım ve bunların bana nasıl etkisi olduğunu, hayatımı nasıl değiştirdiğini anlatacağım. Rüyalarla ilgili kesin bildiğimiz şey bunun REM uykusu olduğu ve bu sırada vücudumuzun felç halde olduğu. Yani bunun sebebi de belli. Rüya esnasında bilinç dışı hareketler yaparak elimizi kolumuzu kırmamamız, sakatlamamamız için olan bir şey bu. Bu da vücudumuzun kendisini korumak için geliştirdiği bir mekanizma. Rüya gören tek canlı insanlar değildir. Birçok hayvan görür. Maymunlar, kediler, köpekler ve daha birçok hayvan uykularında rüya görüyorlar. Başıma gelen birkaç tane olayı anlatmak istiyorum size. Denizde ve havuzda yüksekten atlamayı seven birisiydim önceden. Yani bunu birçok insan yapamaz. Atlayacağın o sınıra uca geldiğin zaman ayakların seni geri geri iter. Önceden ben böyle değildim ama artık böyleyim. Yani denizde bir kayalık gördüğüm zaman tırmanır atlardım. Veya havuzda atlayacak bir yüksek bir nokta varsa oraya çıkar atlardım. Yani bir tatil beldesinde bir evin ikinci katından havuza balıklama atlamışlığım var. Bu konuda çok bilinçsizce hareket ediyordum. Bir gün bir rüya gördüm.
Rüyamda yüksekten atlıyorum balıklama. Daha sonra bir balıkçı ağına dolanıp orada ölüyorum. Ama o kadar gerçekçiydi ki. Onun mücadelesini verdim. Rüyalar birkaç saniyede olup biter diyorlar. Ama sen bunu rüyanda 30 dakika 1 saat bile yaşayabiliyorsun. O anı o kadar gerçek yaşadım ki o yuttuğum tuzlu suya kadar her şeyi yaşadım. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım kurtulamadım ve öldüm. Yani rüyamda ölümü yaşadım. Yani bugüne kadar beni çok fazla uyaran olmuştu. Hatta karşısına alıp bunun ne kadar yanlış bir şey olduğunu falan da anlatan olmuştu. Hiçbir şey, hiç ama hiçbir şey benim kararımı bu gördüğüm rüya kadar değiştiremedi. Yani öncesi ve sonrası, akşam yattım, sabah kalktım, bambaşka bir şekilde kalktım. Bu yaptığım hareketin ölümle sonuçlanabildiğinin farkına varmış oldum. Öyle yerlerden atlıyordum ki böyle atlayacağım yer yetişmiyordu ve atladığım su da çok sığdı. Koşup koşup atlıyordum. Bazı yerlerde karnım falan değiyordu. Bu ergenliğin vermiş olduğu cesaret ve cahillikle yapıyordum bunları tabii ki de. Bir de bu benim hoşuma gidiyordu. Bunu bu şekilde ayarlıyordum falan yani. Ona göre koşuyordum, o hızla falan atlıyordum. Karnımı böyle tam silme geçecek, sürtecek şekilde falan atlıyordum. Atladığım yerde çok sakat. Dip tamamen kum değil, kayalar falan var. Kafamı da vurabilirim. Bu rüyadan sonra hiçbir güç, hiçbir şekilde beni bir daha yüksekten atlattıramadı. Bakın, beynimin bana verdiği bu uyarıdan sonra ne olmuş oldu? Ben bu evrimsel süreçte ölmeyip yaşamama devam etmiş oldum, değil mi? Bu yüzden benim aklıma bu geliyor. Rüyaların evrimsel süreçte çok büyük bir rolü olabilir. Şimdi benim çocuk yaptığımı ve bu genlerin aynı şekilde bu özelliklerin çocuğuma geçtiğini varsayın. Diğerlerine nazaran bu hatayı yapmayacağı için yaşama olasılığı daha yüksek olacak. Yani evrimsel süreçte bir adım öne geçmiş olacak. Zaten evrim dediğin şey o kadar küçük adımlarla ilerliyor ki, yani bu gösterdikleri gibi yarım kol gösteriyor, yarım bacak gösteriyor. İşte bu bundan buna tamamlanmıştır. Öyle bir dünya yok yani. Siz atalarımızı geçmişe yönelik olarak takip ederseniz ilk insan diye bir şey yok. İlk maymun diye de bir şey yok. İlk kertenkele diye de bir şey yok. Çok küçük adımlarla, çok küçük hatalar ve mutasyonlarla gelişe gelişe bugüne kadar gelmişiz. Bir başka yaşadığım olay da şu. Benim ilk arabam eski model bir tane Şahin'di. Arkadan itiş. Yine böyle gençliğin verdiği cahillikle böyle saçma sapan hareketler yapıyordum. Arabayla yanlama falan yapıyordum. Öyle şehir içinde falan insanları tehlikeye atacak asla bir hareket yapmadım. Yani her zaman bunun bilincindeydim ama mesela şu an dönüp baktığımda köy yolunda bir tarafı uçurum olan bir yerde böyle drift yapmayı denemiştim. Sağ tarafım uçurum, Düşsem kesin 10-15 takla atacağım bir yer. Beni çıkartmaları için belki helikopter falan indirmeleri gerekecek oraya. Burada bu hareketleri yapıyordum zaman zaman. Ve her şeyi bırak. Diyelim ki sen sağ salim çıktın, burnun dahi kanamadan çıktın. Arabandan olacaksın değil mi? Öyle bir rüya gördüm ki yolda gidiyorum böyle arabayla drift yapa yapa gidiyorum benim şeyle, Şahin'le. Ama uçuyorum yani böyle rüyadayız ya zaten. Ben normalde benim arabanın tüpünü iyice kısmıştım çok yakmasın diye. Araba 90'ı geçmiyordu. 4 vites. Bir de tüpü de kısık, hiç gitmiyordu yani. Rüyaya baksan ama rüyada rallideyiz. Uçuyoruz. Yanımda bir de arkadaşım da var. Abi bir uçtuk. Ya bir uçtuk bir uçtuk yani öyle bir uçma yok. Çok sarp bir kayalık bir yer vardı. Oraya uçtuk. Her şeyi o kadar böyle canlı canlı hatırlıyorum ki sanki gerçek yaşamışım gibi. Yani beni alıp böyle ambulansa falan bindirdiler. İnsanlar falan böyle başıma falan toplandı. Bunları falan hatırlıyorum. Bunları yaşadığımı hatırlıyorum. Bu rüyadan sonra ne oldu peki? Bir daha ben asla böyle bir hareket yapmadım. Hiçbir güç bana böyle bir hareket yaptıramadı. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Yani ben artık şunu düşünmeye başladım. Bizim beynimizde, bilinçaltımızda biz farkında olmadan bizi hatalardan koruyan bir temel bir beyin var. Beynin bir mekanizması var. Ve biz hiçbir şekilde farkında değilken bu mekanizma aynı bizim vücudumuzun nefes alıp verdiği gibi düşünün veya kalp kasımız gibi düşünün. Bu mekanizma bizi bir şekilde dış etkenlerden, zararlardan koruyor. Ve ben bu olayın arkadaşlar rüya ile gerçekleştiğine inanıyorum. Bildiğiniz gibi sizin de başınıza gelmiştir. Bazı rüya yorumları falan gerçek çıkıyor. Çok gerçekçi geliyor. Sizin olaylarınızı, sizin sorunlarınızı ve yaşayacağınız şeyleri falan yansıtabiliyor. Bir miktarında olsa yansıtabiliyor. Ben bu konuda şu şekilde düşünüyorum. Siz diyelim ki rüyanızda trafik kazası geçirdiniz, bir yakınınızı kaybettiniz. O gün sabahtan akşama kadar moraliniz bozuk olacak. İstemsiz bir şekilde bilinçaltınızda hep bu olacak sizin. Bence milyonlarca insan bunu bu şekilde yaşayıp bunun sonucunda da istemeden, farkında olmadan aynı ruh hallerinde oldukları için ve bunların da çok büyük bir kısmı bu ruh hallerinde aynı şeyleri yaşadığı için sanki gelecekten gelen bir mesajmış gibi geliyor bize. Neden? Çünkü insanlar daha önce bunu yaşadı, bu ruh haline girdiler ve bu ruh haline girdikleri için başlarına aynı şeyler gelmiş olabilir. Ben böyle düşünüyorum. Ve aynı rüyayı gören insanlara bu rüyayı gördükten sonra sizin de başınıza bu gelebilir diye bir olgu çıkartılabiliyor. Ama bu tamamen bilinçaltı bir şekilde. Bahsettiğim şey bu rüya kitaplarında yazan veya falcıların zırvaları falan bunlarla alakalı şey değil. Siz benim ne demek istediğimi anladınız mı? Sizin bugün bisikletiniz çalındı rüyada. Siz o bisikletinizi çok seviyordunuz. Siz belli bir ruh haline girdiniz.
Sizinle aynı rüyayı gören, yani rüyada bisikleti çalınan, sevdiği bir malı çalınan herkes sizinle aynı ruh halinizde olacak ve sizin yaşamadığınız günü sizden önce bir şekilde yaşamış olacak. O gün için diyebiliriz ki bugün başına bir sakarlık gelebilecek veya diğer insanların yaşayıp daha önceden deneyimlediği bazı olaylar senin de başına gelebilir. Çünkü neden? Bunu milyonlarca insan daha öncesinden yaşadı. Kulaktan kulağa, kulaktan kulağa derken de bu böyle bir rüya kitabı gibi, şehir efsaneleri gibi, hurafeler gibi bir şeylere dönüştü. Bu yüzden arkasında böyle bir gerçeklik olduğunu düşünüyorum. Bu arada şundan da bahsedeyim. Hazır drift olayına girmişken, ya aga bu Araplarda nasıl bir para var Allah aşkına yani var ya. Arap highway driftleri biliyorsunuz değil mi? Otobanda 150 ile 200'e giderken drift yapıyorlar. 3 tane genç kendilerine bir tane Toyota Avalon almışlar. Gidip internetten falan bakmayın. Türkiye'de yok araba. Bahsettiğim araba öyle böyle bir araba değil. Japon'un Mercedes'i, hatta birçok konuda Mercedes'ten falan çok çok daha üstün. Adamlar bunu almışlar. Sağına soluna spreyle çarpı yapmışlar. Camlar mamlar uçmuş. Zaten kaç yere patlamışlarsa daha önce. Arabanın her tarafı ezik büzük dolu. Jant mant yamuk böyle. Aynalarını kırmışlar. Stoplar mutoplar uçmuş. Ya bu arabayla otobanda drift yapıyorlar. Bahsettiğim araba baya baya gövdeli bir araba yani. Baya büyük bir araba. Ulan biz arabayı hayal bile edemiyoruz. Arabanın yurt dışı satış fiyatı 37 bin dolar, 40 bin dolar falan. Sen şimdi bunu dolarla çarp. Bir de üstüne bunun 10 katı bir de Türkiye'ye giriş vergisi, hava parası falan ekle. Drift yapmak için çöp ettikleri arabanın Türkiye'deki fiyatı 1,5 milyon falandır. Şimdi bir atasözü var da birisi yağı bulduğunda bilmem ne yapar diye, şimdi söylemeyeceğim. Boş ver, en iyisi biz devam edelim kaldığımız yerden. Anlatmak istediğimi anladınız değil mi? Aynı ruh halindeki insanların ortalama aynı şeyleri, aynı olayları yaşaması bir nevi rüya yorumu gibi bir şey oluyor gibi geldi bana. Daha da çılgını bunların gelecekten birer yansıma olduğu, mesaj olduğu. Tabii bu son bahsettiğim şey çok çılgınca bir düşünce. Şöyle bir dönüp baktığımızda da çılgın dediğimiz nelerin gerçek olduğu ve gelecekte gerçek olduğunu kanıtlandığı ortaya çıkıyor. Ya sabah bindim arabaya, kontağı çevirdim ve dedim ki bundan sonra böyle bir hareket yapanın anasını, bundan sonra bir daha böyle bir hareket yapma dedim. Güzel kardeşim sen ne yapıyorsun dedim kendi kendime. O günden sonra yol ne kadar boş olursa olsun, ne olursa olsun ben böyle bir hareket bir daha yapmadım. Burada bir alt parantez açacağım. Hani böyle yağmur yağar da toprak yolda gidersin ya. Önceden traktör veya biraz ağır olan bir vasıta bir lastik izi bırakır. O yollarda ben yağmur yağdığında 60'la falan gidiyordum, 70'la falan gidiyordum. Orada da ne hoşuma gidiyordu biliyor musunuz? Araba böyle 60-70'le falan giderken direksiyon boşa düşüyor ya, sağa sola çeviriyorsun. O böyle traktör izlerine falan giriyor. Aniden böyle sağa sol şey yapıyor. Halbuki ne kadar cahilce bir hareket yani.
Bunların hepsini bu gördüğüm rüyadan sonra bıraktım. Bir gördüğüm başka bir rüyada benim zaten çomarlardan ne kadar nefret ettiğimi biliyorsunuz. Bunlarla ilgili bir rüya gördüm. Daha önceleri ben bunlarla ağız dalaşına falan giriyordum yani kavga falan ediyordum. Öyle tekme yumruk değil ama çok kez sınırına kadar gelmişliğim vardı. Yani mesela bundan bir 8-10 sene önce yaşadığım olayı söyleyeyim. Ben normal yolumda yürüyorum. Köşe başında durmuş çomarın biri. Elinde tesbih bana böyle ters ters bakarak sigara falan içiyor. Geçerken yüzümü üfledi sigarayı. Bu bunu yaptığı gibi biz orada tekme yumruk birbirimize girdik. Ama şu an ne yaparım? Kafamı çeviririm. Eğer uğraşmak istiyorsam polisi ararım. İstemiyorsam da gerçekten kafamı çeviririm ve oradan çeker giderim. Peki bu neden böyle oldu? Neden buradan buraya geldim? Onu anlatayım size şimdi. Rüyamda arkadaşlar 3-4 kişi böyle bir yerde oturuyorlar. Bira falan içiyorlar. Ya ne yaptıkları da çok şey yani blurlu yani bazı yerler. Direkt olaya geçeyim. Bunlar bana sataştılar. Döndüm ben de bunlara karşılık verdim. Kavga ettik. Şimdi bir de rüyaya orada böyle hıncını alacaksın falan. Gireceksin yumruk mumruk böyle kendini rahatlatacaksın güya. Abi rüyamda beni bir bıçakladı bunlar. Ya böyle var ya soktukları bıçakları falan hissettim yani o derecede. Ben bunu yaşadıktan sonra o böyle sanki bıçak bana girmiş gibi o acıları hissettikten sonra o kanları falan görünce ertesi gün şöyle bir durdum, dedim ki bak dedim aga, eğer sen bu adamlarla kavga edersen bu adamların dönüp de sana bunu yapma ihtimali var. Demek ki böyle şeyler yaşanabiliyormuş. Bunu kendi gözlerimle daha önce yaşamadan canlı canlı yaşamış gibi hissederek tecrübe ettim. Bu yüzden de söylenirim, kafamı çeviririm, gider bir köşede küfrederim, duvar yumruklarım. Ama dönüp de bu tür it köpekle asla muhatap olmam. Size de bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani başka başıma gelen olaylar da var. Tabi anlat anlat bitmez. Bir de bildiğiniz gibi rüyaları tamamen hatırlayamıyorsunuz. Gerçek manada hayatıma yön veren, hayatımı değiştiren ve aklıma detaylarıyla gelen 3 tanesini size anlatmak istedim. Siz de böyle ilginç şeyler varsa, ilginç düşünceleriniz varsa mutlaka bunu yorumlarda yazın. Bunu sizden özellikle rica ediyorum. Yani anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bunlar gitti. Biz baş başa kaldık şimdi. Biraz daha kafa açalım. Ya bu insan beyni arkadaşlar inanılmaz organik bir bilgisayar. Kafamızın içerisinde biz fark etmesek de bize çok normal doğal da gelse bir kuantum bilgisayarı yatıyor resmen.
O kadar güçlü ki ve kapasitesi yapabildikleri o kadar sınırsız ki buluyorlar buluyorlar bitiremiyorlar. Siz bakmayın yok beyin haritalandı falan. Öyle bir şey değil abi. Ben size bir şey söyleyeyim. Belki size çok çılgın gelecek. Bundan 1000 yıl sonra bile hala insan beyninin kapasitesi, yapabildikleri tam olarak bilinemeyecek. Çünkü gerçekten bu mekanizmanın, bu organik bilgisayarın yapabilecekleri sınırsız. Ya insan düşünmeden edemiyor. Ya biz farkında olmadan gelecekten bir şekilde mesaj alabiliyorsak, yaşanacak olaylardan, olacak olaylardan, hani biz bu sonuçta piramidin en üstünde biz varız. Şu an en zeki canlı biziz, bilinen. Evrende değil bakın, dünyadaki. Evrende en zeki canlı olmadığımızdan ben kesinlikle eminim, hiç şüphem yok. Fakat dünyadaki piramidin en üstündeki canlı biziz. Ya dönüp diğer hayvanlara baktığınızda gerçekten de bizim bir şeylerimizin olduğu, bu beyinde saklı bir şeylerin olduğu, özelliklerin olduğu hiç de beni şaşırtmıyor. Mesela yılanlara bakın, yarasalara bakın. Duvarın arkasını görebilen hayvanlar var. Yüzlerce kilometre öteden koku alabilen köpek balıkları var. Biz evrimsel sürecin çok çok üzerindeyiz. Tamam, bazı parçalar onlarda farklı, bizde farklı olabilir. O zaman ben size şöyle bir şey söyleyeyim. İçine doğmak ve tahmin etmek diye bir şey var değil mi? Hissetmek. Bunun ne olduğunu, mekanizmasını hiçbir şekilde açıklayamadılar. Şu an 2022 yılındayız ve bunu açıklayamadılar. Hala açıklayamadılar arkadaşlar. Ben bunu çok fazla araştırdım. Üzerinde birçok makale yazılmış. Ben PDF'ler falan da buldum. Farklı dillerde. Ya birçok iddia var. Bunlardan bir tanesini size örneğini vereceğim. Ağzınızda bir şeyler mırıldanırsınız. Bir melodi falan mırıldanırsınız. Biraz yürürsünüz, gidersiniz o şarkı çalmaya başlar. Ve siz zannedersiniz ki ben geleceği bildim, değil mi? Bakın size şimdi çok ilginç bir olay anlatacağım. Yürüyüşteyim. Bu krikolu çöp kamyonları var ya, hidrolikli. Yani alıyorlar böyle devirip döküyorlar. Yanda adam duruyor orada. Ben de şöyle bir göz ucuyla bakmışım yani. İçimden şunu geçirdim. Ulan dedim bu şimdi kaysa adamın üstüne düşse yazık dedim ya. O kadar ağır şey. Adamın dedim eli kolu kırılır. Biraz ileriye gittim. Bir gürültü koptu. Bir ses bağırtı. Geri döndüm bir baktım. Çöp tenekesi kayıyor. Arkadaşın üzerine düşüyor ve arkadaşın kolu kırılıyor. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman diyorsunuz ki ulan ben gelecekten mesaj mı aldım? Ama gerçek bana göre tam olarak böyle değil. Yani böyle olmayabilir. Sen onu görüyorsun. Senin o beyninin içindeki ilkel mekanizma senin düşünmeden, senden bağımsız arkada seni korumak için veya sana bir bilgi vermek için çalışan o mekanizma bence bunları senin iraden isteğin dışında analiz edip sana bir şekilde hissettiriyor, söylüyor. Bence his denilen şey bu.
Ama bu şarkı meselesi tam olarak öyle değil. Bununla ilgili bir makale okudum. Makalede şundan bahsediyor. Sen diyor duymasan da aynı köpeklerin olduğu gibi senin de algılayamadığın ama beyninin duyup özümsediği sesler var. Şimdi tamam, kafandan bir şarkı geçiriyordun. Tam da o şarkıyı geçirdiğin yere tam olarak denk geldi. Sen bunu farkında olmadan çok uzaktan duydun. O sırada da oradan geçtin, tesadüf. Peki abi şuna ne diyeceksin o zaman? Senin kafandan bir şarkı geçiyor. Tam sen onu düşünürken o şarkı baştan sıfırdan başlıyor. Yani şarkı daha önceden çalmıyordu ki. Şarkı daha önceden çalmış olsa dediğin doğru. Ama çalmıyor. İşte kafada sorular sorular, kafa açma dedik ya, gel biraz kafa açalım işte. Kafa açalım dediği bu, daha neleri var da çok da girmek istemiyorum. Girersek çünkü podcast bitmez. Yine böyle ara ara konu bitimlerinde ben böyle bu tür şeyleri ufak ufak paslarım. Ama bu konuyla ilgili, yani insan beyni konusuyla ilgili de bir podcast çekeceğim. Çekmeden önce detaylı bir araştırma yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü ben yanlış bilgiden gerçekten çok korkuyorum. Ve bu konuda en çok korktuğum şey de burada kaydettiğim bu podcastler on yıllarca insanlar tarafından dinlenecek. Belki 100 yıl sonra dinlenecek. Ben burada bir yanlış bilgi versem, kafama göre bir şeyler falan sallasam araştırmadan, bu süre zarfında belki milyonlarca insanı yanlış yönlendirmiş olabilirim. Bu yüzden bu konulara çok dikkat ediyorum. Yine çenemiz düştü. Bayağı da zaman geçmiş. Şu an ben timeline'da 25'i falan görüyorum. Editten sonra bu düşer. Bir de RAW Podcast için de bayağı bir kayıt yaptık. Ekstra oldu yani. Bonus bir konu daha ekleyeceğim. Not almıştım fakat söylemeyi unutmuşum. Bu uyku felci denilen olayda bazı hatalar yaşanabiliyor. Karabasan var. Yani bunun bizdeki adı Karabasan. Her toplumda, her mitolojide bunun adı değişmiş. Bizdeki adı Karabasan. Amerika'da UFO'lar diyorlar, UFO kaçırması diyorlar. Veya yatağımda geldi bana tecavüz etti falan diyorlar. Araştırın bakın istiyorsanız. Bizde ne derler? Karabasan geldi göğsüme oturdu, nefes alamadım, bir şey yapamadım. Bu olay nedir? Uyku anında biz felçliyken bilincimiz uyanıyor ve biz diyoruz ki elimizi kolumuzu kıpratamadık, boğazıma çöktü, nefes alamadım falan. İşte sesim çıkmadı, ayağım kıpramadı, bağıracaktım bağıramadım falan diye. Bu olay vücudun bir hatasıdır. Yani vücut yanlışlıkla, yani vücudumuz o kadar da mükemmel bir organizma değildir. Hataları vardır. Bu da bu hatalardan bir tanesidir. Bu tür şeylere inanıp psikolojinizi bozmayın. Bu olayların gerçekliği günümüzde bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Bununla ilgili araştırma yaparsanız gerçeğin çok farklı olduğunu göreceksiniz. Son olarak da bu konuyu ekleyerek bitirmek istedim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.